Ya benim memleketim yani benim ülkem.
Çok kişi aldı oraya. Tarık Meslek Lisesi de giriyor. Onları da aldı. Bu yüksek meslek lisesi. Daha önce bütün şartlarımızı uyuyordu. Öyle kaldı yani o şey dedim yani sabır çalışıyor ya Kemal Bey. Ben hani o şeyin arkadaşa uğraşan olsa dedim yani o atamada olan arkadaşa Kızılay'da atamada. Kızılay Belediye Binası'nda atamada. Kim olursa olsun. Bir marka bir verdim.
İsmet abi aynı zamanda hem hanım tarafından hem de baba tarafından.
Kendi
He?
işletmesini.
Tamam, biliyorum, evet.
Ben sohbetinizi bölmemiş olayım.
Ha, buyurun.
Evet.
Biraz sessiz olalım.
Evet, değerli misafirlerimiz, yarın 9. Elma Festivali'ni düzenliyoruz. Festivalin aslında kelime anlamı bana göre tanıtımdır, buluşturmadır, konuşmadır. Biz de bu vesileyle özellikle hanımefendiler, beyefendiler, aramızda çok değerli iş adamlarımız, hanımefendiler falan var. Hepinizi böyle bu masada buluşturduk. Biraz sonra sohbet edeceksiniz, tanışacaksınız. Bu vesileyle hepinize hoş geldin diyoruz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Beraber geldik. Hadi abi.
Evet.
Beraber
Evet.
Yok şeyde global yatırım derneği.
Şimdi İbrahim Topal İbrahim derlerdi. Topal İbrahim eski ismi. He, o da benim dayılarım onlar. Annem babam teyze çocukları. Dayı, dayı hala çocuk.
Şey gitmeden şu kirliği bir görelim ya. Evet çok söyledim. Yanlışı bile gider geri dön. Gel götürelim diyordu ya bir gün kısmet olmadı. Yani çok arımız var. Çok arımız var.
Provasını yapacağız. Dolayısıyla hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum.
Çarpıyorum burası
69-70 yılından beri İzmir'de oturuyoruz. Orada okullarımızı bitirdik. Orada büyüdük ama toprağımızda tabii ki ilişkimizi kesmedik. Hava Kuvvetleri'nde 24 yıl görev yaptıktan sonra emekli oldum. Özel bir şirkette yine helikopter ve uçak pilotu olarak görevime devam ediyorum. Aynı zamanda Ege Üniversitesi'nde de öğretim görevlisiyim. Uçak Teknolojisi bölümünde 3 yıldır yaklaşık orada görevimize devam ediyoruz. Bu arada da çok kısa başkanıma çok teşekkür etmek istiyorum. Hem böyle bir imkan verdiği için hem de Elma Festivali'nde de bize bir sahne imkanı da tanıdığı için. Yarın size birkaç tane türkü hazırladım, repertuar hazırladım. Profesyonel bu işi yapan arkadaşlarımızın arasında biz de birkaç mesajımızla beraber türkümüzü de okuruz.
Ama burada biraz mırıldanırız biraz sonra.
Burada şimdi bağlamam falan yok. Burada olmasın, yarına olsun, bizimki sürpriz olsun. Ayrıca Polat'la alakalı biz yaklaşık 6 yıldır özel bir proje üzerinde çalışıyoruz. Bu projenin ismi Kod adı Bir Sevdadır Polat. Kod adıyla bunu sosyal paylaşım sitelerinde ve Kültür Bakanlığı müracaatlarımızda da kullanıyoruz. Büyük Polat Projem adını koydum. Bunun içerisinde bir kere çok özel bir belgesel, Polat belgeseli. Bu yaz, geçen ay buradaydım yine. Yaz ve kış çekimleri, mevsim çekimleri dahil olmak üzere hepsini bitirdik. Şimdi onların hepsini atölyeye aldık. Prodüksiyon pozisyonuna getirdik. Onlar üzerinde çalışıyoruz. Eliminasyona tabi tutup en son ürünlerimizi ortaya çıkaracağız. Yalnız çok ilginçtir. Hem vaktinizi çok almayayım ama konu hakkında bilginizin olmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Konunun içerisine girdikçe konunun daha da genişlediğini gördüm. Mesela Polat belgeselini sadece Polat'ı tanıtan bir belgesel olmaktan daha dışarıya çıktı. Örneğin Sulu Mağara için ayrı bir belgesel yapmak zorunda kalıyoruz şimdi. Yaylalarımız için yine ayrı bir belgesel yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü hepsini bir araya getirdik. 22 dakikalık bir program hazırlamıştık. Bu programın içerisinde Polat türkülerimizle alakalı oratoryo olarak müziğini de kendim yaptığım bir belgesel müziğimiz olacak. Yani biz müziği de ithal etmeyeceğiz. Kendi türkülerimizin batı formunda bestesiyle, aranjesiyle ve uygulamasıyla müziğini de kendimiz hazırlıyoruz. Takdir edersiniz ki bu geçen 5-6 yıl süre içerisinde hem memleketimize, Polat'ımıza hem de kaçırmış olduğumuz türküler üzerinde türkülerle de alakalı ayrı bir çalışma yapmak zorunda kaldığımızı gördük. Şimdi tüm bu başlıkları göz önüne getirdiğiniz zaman bugün bir içli köfteyle, kınalı ekmekle ve Polat'ın diğer ürünleriyle, yöresel yemekleriyle alakalı ayrı bir kitap, ayrı bir çalışma yapmamak da son derece saçma olur. Bakıyorsunuz ki bütün bu İsmin adı yani Büyük Polat Projem hakikaten öyle oldu. İçi dolu dolu. Mesela bir tane albüm çalışması yaptım geçen sene. Burada bağlama kursu vermiştim. Belki duyan arkadaşlarımız bilir. Polat'ın gençlerine başkanım diploma törenine gelmişti, katılmışlardı. 30 öğrenciye yaklaşık bağlama kursu verdik. Muhteşem bir ortam oldu. İnanılmaz bir çocuklar için inanılmaz hoş bir ortam oldu. Ben size samimiyetimle söylüyorum. Töreni mütakip ağlayarak gittim Polat'tan, ciddi söylüyorum. Şimdi <clears throat> başlıklar bu kadar genişledikçe biz tabii çok bilgiyi bir araya getirdiğimizi gördük. Bu bilgi Polat'ın dışına taştı. Bu sene biz Polat'la alakalı saha çalışmasını bitirdik. Ancak Kamil Başkan'la geçen sene, evvelki sene de biz dirsek temas halindeydik. Bu Ankara Polat Ovası Derneği 6 beldeden oluşan bir şey. Biz bir baktık kendimizi Çavuşlu'da bulduk. Bir baktık Fındık'ta bulduk, Karadeniz'de bulduk. Sonra iş Doğanşehir'e kadar dayandı. Biz artık dedik ki Polat projesini bu sene tamamlıyoruz. Bütün bu kitaplarımızı ve belgesellerimizi süratle hayata geçiriyoruz. Ve akabinde Doğanşehir'le alakalı ve bağlı yerleşkeleriyle alakalı özel ve çok geniş kapsamlı bir çalışma istiyoruz. Bunun için de tabii ben burada geliyorum, misafireten birilerinin yanında kalıyorum. Bu durumdan kurtulmak için herhalde ev almak zorunda kalacağım. Ya Polat'tan ya Doğanşehir'den. Buraya yerleşeceğim artık. Mecbur yılın 3-4 ayı bu çalışmamı burada sürdürmek durumundayım. Dolayısıyla hasreten ricam şudur. Benim destek manasında beklediğim tek şey şu. Background'la ilgili 50 sene evvelle ilgili, türkülerimizle alakalı, tarihimizle alakalı, yeraltı, yerüstü zenginlikleri, yetişmiş insanlarımız ve antolojileriyle alakalı ne varsa ne olur çalışan gençleriniz, üniversite öğrencileriniz, emek sarf etmiş kim varsa bizimle temas kursunlar. Bunların hepsini hayata geçirmek için emin olun ben ölünceye kadar bu çalışmayı sürdüreceğim. Bunu samimiyetimle göreceksiniz.